Arkadaşlar az önce bir deneme videosu çekmiştik. Ama onda babam gelmişti. Namazını bitirmiş galiba. Şimdi gerçek oyuna geçelim. Sizden bunları bahsettik ama o videoyu sildim. Bunlardan iki tane çıkar ama 4 kişilik de oynanan bir oyun atla topla. Maksimum 4 kişilik de oynanabilir. Ben bilmiyorum oyun kurallarını pek. Şuraya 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 da oturulur ama bunlardan iki tane daha fazla olması gerekir. İlk öncelikle
Küçükler başlıyor.
oyundan başlıyoruz. Oyuna küçükler başlıyor. Arkada zaten talimatları görebilirsiniz. Taşların talimatlarını şöyle bakın bir.
Arkadaşlar şöyle.
Tamam şimdi bak bir dur. Şimdi arada bir kedi miyavlaması duyabilirsiniz. Bizim kedimizdir o. Kediyi de videonun sonunda rap müzik için kullanabiliriz. Ama ne için? Bu videonun izlenmesi için. Hadi. Şimdi şöyle atla topla yazıyor tahtamızın ortasında. O atla topla boş kalacak şekilde dizdik taşları. Şimdi taşların üstlerine atlaya atlaya taşları alacağız ve buradaki renklerin üstüne koyacağız. Bütün taşlar bittiğinde atla, yani bütün taşlar bitmiyor ama atlama şey bittiğinde sayacağız bakayım kim daha çok kazanmış. Hadi Bartu.
Arkadaşlar oyun şöyle. Mesela burada bir boşluk vardır. Şöyle ortasına atlıyoruz. Sonra bir daha atlıyoruz. Mesela ben iki tane aldım.
Aa en baştan değil mi? Küçükler başladı.
Şöyle en baştan gidelim. Çünkü ben oynadım.
Hadi tamam hadi oyna.
Turuncuyu aldım ben.
Ben de ortada bir boşluk kalırsa istediğiniz kadar taş alabilirsiniz. Şöyle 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 de alabilirsiniz.
Ama illa ortada bir boşluk olmalı arkadaşlar.
Ben iki tane taş aldım. Evet, boşluk olmalı yani. Boşluk çok önemli. Bu arada gelince bu Redco'nun bir reklamı değil diyemedim. Bakın kedimiz de burada. Neredesin ya?
Burada gösterelim kameraya.
Gösterelim kedimiz.
Şöyle bir kedi.
Sen dur. Sen gel bir.
Şöyle bir kedi. Kan oyuna devam et.
Tamam. Tamam. Sen oynadın mı?
Oynadım. Ay oynamadım ya.
Sen de onları al. Tamam.
Tamam.
Kedimiz bu ara biraz hasta da.
Evet bu arada biraz o sesleri çıkarması normal.
O yüzden sesler çıkartabilecek mi olmuyor. La kediyi niye atıyorsun? Bu ara yüksekten atmadın. İyi. Oyna hadi.
Ama
Lan! Videonun kaydı mı durdu?
arkadaşlar
Yok, akıyor mu video kaydı şu anda?
akıyor akıyor.
Hı, akıyor.
Akıyormuş arkadaşlar. Şöyle kedimiz geldi.
Ya sen gel buraya, seni en son göreceğiz. Ben sen oynadın mı?
Oynadım.
Ben bir...
Ay oynamamıştım ya. Yanlış hatırladım.
Oynamıştın ya.
Ha doğru.
Burada beni kandıracak ya. Burası benim oğlum. İki tane.
İlla bir alayım çünkü ikili göremiyorum. İkili yok galiba.
Ama ben görüyorum Pinky. Mavi de kaptı. Ben bütün renkleri aldım şu anda. Tamam. Bana yol mu açtın? Oynadın mı?
Aha arkadaşlar üçlü.
Oo! Ben onu görmemiştim bak. Yeşilden var. Şuraya bak. İki alalım yine de biz şansımızı yapalım. Oyun bitince bu oyun hakkında bir kampanyadan bahsedeceğim ama kampanya yok aslında, boşver. Hadi.
Arkadaşlar siz de bu oyunu alabilirsiniz. Bu oyun gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Bir dahaki videomuzda da bir tane satrançı inceleyeceğiz. O da satranç normal bir şey işte. Satranç güzel. Tamam. Oynadın mı?
Oyun.
Rakibini takip edeceğim bu oyunda. Bu da.
Bana acilen sarı lazım arkadaşlar. Sarı gördüyseniz söyleyin be. Aa ben gördüm.
Bu arada Yiğit'e kanalımızdan bahsettik. Kanalımızın büyüme ihtimali var. İlk videomuzda bildiğiniz gibi ben bir tane kar paylaşmıştım. O karı pek sevmedim aslında ama yine de belki seversiniz. Bilmiyorum işte.
Arkadaşlar dediğimizin arkadaşımın adı da Yiğit'ti.
Beğen tuşuna basarsanız videolar gelecektir. Videolar gelmesi için beğen tuşuna basın. Haftada her gün 2 tane video çektiğimizi düşünürsek 16 tane falan oluyor videomuz.
Yes arkadaşlar dörtlü.
Yani. Hayır ama sıra bendeydi.
Sende mi? Yok bende.
Yol gösterdin. Tamam al. Bana ne? Kaç tane orada? Evet. Koyuyorum. Bu arada kanalımızı yeni açtığımız için çok seviniyorum ama
Evet kanalımızı yeni açtık.
güzel kanal bence.
Evet. Akıl saat videomuz da var.
Evet, bir önceki videoda akıllı saat yapmıştım, o da bugündü. Bugündü o.
Evet onu da
Hatta akıllı saati getireyim mi?
getir abi. Getir bak.
Bak, akıllı saat de burada.
Akıllı saatimiz burada yine. Size bahsedemediğim özellikler de var. Onları da bir sonraki videoda söyleyebilirim. Bu arada sim kartımın modu Vodafone diyor biraz. Türk Telekom'dan gerçekten, çünkü benim sim kartım o. Benim yani, başka kimsenin değil. Yani ben babamın telefonundan falan almadım ben o sim kartları. O benim. Değil mi Bartu?
Evet, tamamen arkadaşlar.
Benim acilen Bu tam bir strateji oyunu. Şu anda biz göstermek için yapıyoruz. Turnuva yapmıyoruz. Turnuvalar da oluyor.
Evet.
Onlar çok zeki adamların oynadığı da biz biraz kötüyüz bu oyunda yani. Bildiğin kötü.
Biraz da kötü. Biraz.
Var ya burada ikili bulmak.
Artık kötüler yeşil aramayacağım ben. Bana sarı lazım.
La ne sarısı, yeşile baksana, küçücük kalmış.
Aa doğru. Yeşil arıyor.
Var ya bir daha yardım etmem ha.
Yeşil.
Bu lazım.
Acilen turuncu bulmam lazım ya. Arkadaşlar turuncu bulun. Turuncu. Öyle bir şey yok.
Lan ne yaptım?
Şöyle çevirdin yerlerini.
He tamam.
Öyle bir şey yok. Ya.
Tamam be. Of. Kırmızıya ihtiyacım var mı? Varmış.
Teşekkürler.
Bana ne? Böyle bir şey olmaz.
Ya.
Arkadaşlar o miyavlama sesini boş verin.
Aha.
O kedimiz bizim normalde.
Normalde mi? Kedimiz ya.
O bizim kedimiz. Şimdi oyunu burada bitiriyoruz. Oyun burada bitti.
Şu anda ben mi kazandım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sen de saysana. 15. Ya sen de say.
Dur sen bitir.
Bartu say.
1, 2,
Tamam baba. Geliyorum baba. Bitti bu.